Al işte. Hanginiz nazar değdirdi chat? Danimarkalı adam fıtık olmaz abi. Danimarkalı adam depresyona girer, bir şey olur. Fıtık olur mu Danimarkalı adam ya? Football Manager'ın yeni bölümüne hoş geldin. Biliyorsun yeni sezona geçiyoruz. Süper Lig'deyiz. Ama kimle Süper Lig'deyiz? Acaba Bursaspor'da kaldık mı? Yoksa başka bir takıma gittik mi? Bunların cevabı bu yayında ortaya çıkacak. Şimdi biliyorsunuz Bursaspor'la rüya gibi bir sezon, rekorları kırdığımız bir sezonu geride bıraktık. Başkanla oturduk konuştuk. Başkan dedim ki bir dediğimi iki etmedim başkan. Kahta 02 Spor'da beni buraya çağırdın. Bana güvendin. Bu güveni boşa çıkarmadım. Rüya gibi bir sezon geçirdik. Ne düşünüyorsun yeni sezonda Süper Lig'de nasıl yatırımlar, neler yapabiliriz? Başkan dedi ki al sana 5 milyon euro. Beni de bir daha rahatsız etme dedi. Başkan dedim biraz daha çıkabilir miyiz? Biraz daha transfer bütçesi alabilir miyiz? Başkan dedi ki yok. Mümkün değil. Dedim maaş bütçesini biraz arttırabilir miyiz? İyi ki sordum bunu dedi. Hayır, onu da arttıramayız dedi. <laughs> Başkan da biliyor. Yani başkana dedim ki hocam biliyorsun, başkanım biliyorsun. Benim nişanlım, artık nişanlım diyebiliyorum. Benim nişanlım İstanbul'da yaşıyor. Yani Bursa'ya gidip gelmek hadi çok zor değil. Yeni köprüyle falan sağ ol yani onları da karşılıyorsun başkanım. Yeni köprüyle gidip gelebiliyorum 2 saatte ama yani İstanbul'da bir takım olursa ben kaçarım başkan biliyorsun. Tazminat mazminat bunlarla da uğraştırmam seni. Uygun mudur dedim. O da uygundur dedi. Ben de şöyle bir baktım İstanbul kulübü var mı? Ağustos'a kadar geldik. Bir yandan yeni sezon kadrosunu Bursaspor'da kalıyorsak bakıyoruz. Bir yandan acaba şöyle bir Kasımpaşa, efendime söyleyeyim Karagümrük, Başakşehir bir şey boşalır mı? Bunlar olur mu? Tam böyle bunlara bakarken 1 Eylül'de gelen kutumda bir mesaj. Hiç kimse kovulmamış. Bursaspor'la devam ediyorsun diye bir mesaj. Ben de tamam dedim. Bursaspor bizim gönlümüzde yatan kulüp. Bursaspor bizim kulübümüz dedim ya. Arkadaş şu FM Football Manager'a düzeltin. Söyleyin. Söyleyin Football Manager'a şu yazın teknik direktör sirkülasyonunu biraz arttırsın. Chat, Bursaspor'la devam ediyoruz yolculuğumuza. Açıkçası hiçbir İstanbul kulübünü bırak, Süper Lig'de tek bir kulüp bile hocasından ayrılmadı. Ben böyle yaz görmedim. 20 Eylül'e kadar geldik. Transfer sezonunu bu kez offline'da bitirdim. Rahat rahat oynadım ve şimdi sizlere transferlerimizi tanıtmak istiyorum. Önce takımdan ayrılanlardan başlayalım. Erhan Adana Demirspor'a gitti. Sözleşmesi bitiyordu yıl sonunda ve Bursaspor'dan kesinlikle ayrılmak istediğini bana iletti ve asla sözleşmesini yenilemedi. Dolayısıyla bir sezon kalmıştı. İyi bir Türk kaleciydi. Satmayı düşünmüyorduk. Süper Lig seviyesinde bence. Kendisi tercih etmedi. Süper Lig seviyesinde iyi de bir Türk kaleci olduğu için tutmak istiyorduk ama satmak zorunda kaldık. Marko Mijovic Manisa'ya gitti. Sonunda satabildik kendisini. Bir sene boyunca satmaya çalışıp satamamıştık. Batuhan'ı sonunda sattık Samsunspor'a. Biraz ucuza gitti. Musa bir sezon yarım sezonluğuna geldi. Çok da iyi oynadı açıkçası. Yani 13 maçta 4 gol 3 asist 7.51 ile oynayıp üst lige çıkmamızda büyük katkı sağladı. Gerçekten Veteran futbolcumuz fakat bu sezon iyice yaşlandı ve daha iyi Türk opsiyonlar çıktı karşıma. Dolayısıyla Musa'ya gelen teklifi değerlendirdim ve kendisini Başakşehir'e yolladık. Yine Musa'yı almış. İzlememişsin süt. Aldık, yolluyoruz bile. Çoktan aldım. Oliver Kragl gitti. Onun dışındakiler önemli değil. Kiraya verdiğimiz bazı isimler oldu. Şu gelişmeler önemli chat. Kiralık olan oyunculardan bir kısmıyla tekrar anlaşma imzalayabildik ve ilk geliyor. Atakan Çankaya geçen sezon Fenerbahçe'den kiralık olarak gelmişti. Bu sezonda direkt bonservisiyle kadromuza katıyoruz. Ve Enis Destan Beşiktaş 650 bin önden 1 milyona ulaşabilecek şekilde satmayı kabul etti. Enis de geçen sene kiralık olarak bizdeydi. Bonservisini aldık. Genç yetenek. Potansiyeli hala var. Daha yalnızca 23 yaşında. Ayo Simon Okosun geldi chat. 575 bin bonservise. Acaba dediğim tek transfer oldu. Çünkü tam olarak açılmamıştı özellikleri. Biraz fazla para verdik. 31 yaşındaydı ben aldığımda ve 31 yaşında oyuncuya bu bonservisi vermek sonradan çok mantıklı değil gibi geldi ama biraz da oyuncu satabiliriz diye düşünmüştüm. Onayladım. Önemli bir pozisyonda defansif orta sahada çok dengeli bir profili var. Ve yine kiralık olarak geçen sene bizle olan Işık Kaan Arslan bu sefer bonservisiyle geliyor chat. Potansiyeli çok yüksek değil ama Süper Lig'de yedek stoper olarak hatta 11'de de kullanılabilir. Keyifli bir profili var. Daha 24 yaşında, az da olsa gelişebilir. Sonra Parma'dan Petko Hristov'u 240 bin bonservis vererek aldık chat. Çok iyi bir stoper. Tek bir dezavantajı var. O da ayağı iyi değil. Ama onu da nereden bulacağız artık, o kadar da değil yani. Habib Guel Mimosas'tan geliyor 240 bine. Kendisine 19 yaşındaki bu genç yeteneği kadromuza kattık. Açıkçası uzun süre oynatırım diye düşündüm düşündüm. Sonra dedim ki ya önde biraz kalabalığız, yabancı fırsatları çıktı önüme ve kendisini Alanyaspor'a gönderdim bu sezonluğuna. İyice bir tecrübe kazansın, seneye yardırır diye düşündüm. Evet, Ankara Gücü'nden Murat Paluli geliyor. 165 bin bonservis verdik. Geçen sene de biliyorsunuz almayı düşünüyordum. Türk sağ bek daha iyisini bulamadım. Açık ve net konuşalım. Takımımıza gelmek isteyen Türk sağ bekler arasında daha iyi bir opsiyon yoktu. Ve bir tane de Türk sağ bek yedek olması gerekiyordu. Aha, Abdülkadir'i atlamışım. Çok özür dilerim. Ben de diyorum Abdülkadir nerede? 275 bin bonservisle Abdülkadir Parmağı aldık. 30 yaşında, çok tecrübeli oldu artık. Veteran oldu. Her yerde oynayabiliyor. İnanılmaz. Yani her yeri yedekleyebiliyor. Dedim ki bulmuşken kaçırmayayım. Evet, Salih Kavrazlı Fatih Karagümrük'ten geliyor chat. Sonra da Gençler Birliği'ne kiralanıyor. Steven Sessegnon geliyor. 25 yaşında, bedelsiz olarak Kendisini kadromuza kattık. Yabancı sınırında yerim vardı chat. 14 yabancı olarak devam ediyor biliyorsunuz. Yani bu sene neyse kural ben de öyle devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun saçmalıklarını bu güzel oyun dünyamıza eklemeyelim dedik ve benim yaptığım yamada aynen 3 Türk'le devam ediyor. Dolayısıyla yabancı sınırında yerimiz vardı. Bedelsizdi. Biraz daha potansiyeli vardı. Aldım, denedim. Çok fazla kullanacağımız bir oyuncu değil. Erhan'ın yerini maalesef Türk bir kaleciyle dolduramadık ama bedelsiz olarak 27 yaşındaki Sloven Igor Vekic'i kadromuza kattık chat. Birinci kalecimiz olarak. Karar alma 16, pozisyon alma 14. Bunları görünce çok sevindim. Zaten kalecilik özellikleri hiç fena değil ama mentaller de iyi gözüküyor. Ön sezi belki o da 14 falan olsa daha iyi olurdu ama onun dışında iyi bir kaleci. İbrahim Kara Giresunspor'dan Newgen transfer ettik. Potansiyeli 4.5 yıldız. Şimdilik kiraya gönderdik. Ve Berkay Özcan Başakşehir'den geliyor. Berkay'ı sonunda transfer etmeyi başardık. Geçen sene biliyorsunuz devre arasında almak istedik ama alamadık. Berkay en iyi transferlerimizden biri oldu. Hem de Türk. Bu seviyede böyle bir Türk oyuncuyu kaçırmadık. Ve Hoffenheim'dan kiralık olarak Adem Kemal geliyor. Kendisi aslında satın almak isteyeceğim bir oyuncu ama satın alamadık. Çünkü satmadılar. Fakat 5.8 milyon opsiyonla kiralamayı başardık. Kiralamayı başardık. O parayı çıkarsak bile kendisi bizim takımımıza gelmek istemeyebilir. Çünkü 5 potansiyeli var. Kendisi bizim özel taktiğimize uygun bir oyuncu diye ve Türk diye kadromuza kattık. Ve çilek transferi, son gün karşımıza çıkan bu transfer aslında hiç aklımda yoktu bir tane santrafor almak ama Teemu Pukki Benevento'dan 35 yaşında kiralık olarak geliyor ve hala çok iyi profili. Hala çok iyi profili. Çilek transferimiz geldi. Fırsat transferi geldi. 35 yaşında bu profile inanamıyorum. Fiziksele inanamıyorum. Hala hız ve hızlanması çok iyi. Vücut zindeliği inanılmaz o sayede büyük ihtimalle. İnanılmaz bir oyuncu gerçekten. Sakatlık problemi yaşamazsa bizde müthiş transfer oldu. Yani hiç hesapta da yoktu. Pukki'ye öylesine bir transfer teklifinde, kiralık teklifinde bulunduk ve kabul ettiler. Transferlerimiz bu kadardı chat. Burada dikkatinizi çeken, evet, Cagne'miz maalesef maalesef yok chat. Çünkü Cagne Nottingham Forest'a geri döndü ve Nottingham Forest tekrar kiralamamıza izin vermedi. 33 yaşındaki Cagne için de 1,5 milyon euro istediler. Ben de o kadar da yapmayayım dedim. Cagne bu arada birincilik rekorunu da kırdı. Maalesef Cagne'yi alamadık. 1,5 milyon euro vermek istemedim 33 yaşındaki ismi ama daha iyi oldu yani. Pukki geldi chat. Çok daha iyi. Biraz özleyeceğiz Cagne'yi ama yapacak bir şey yok. Peki ne yaptık bu sezon? Bayağı bir hazırlık maçı oynadık. 4-3-3 taktiğimizi takıma tekrar aşina etmek için yeni oyuncularımıza başladık ve açıkçası iyi de başladık sezonu. Hala yenilmedim. 2 galibiyetle başladık. Sonra bir iki beraberliğimiz oldu. Şimdi de Giresunspor, Kütahyaspor ve sonra da Fenerbahçe şeklinde devam ediyor fikstürümüz. Durumlar bu şekilde. YouTube'a bekliyorum yorumları. Beğendiniz mi transferleri? Benim kaçırdığım Herhangi bir özelliği var mı bir oyuncunun? Vesaire, bu gibi yorumlarınızı bekliyorum YouTube. Giresunspor maçıyla devam edeceğiz. Oynadığımız taktik ve genelde tercih ettiğimiz oyuncular bu şekilde. Yusuf, Atakan ve Okosu'nun arasında iki pozisyonda gidip geliyoruz. Orada bir rotasyon yapıyoruz. Tarık'la Gökhan Ayriç'i birazcık değiştiriyoruz. Puki'yi santrafor'da deneyeceğiz ileride. Mazoki sağ kanattan bombalamaya devam ediyor. İnanılmaz bir oyuncu gerçekten. Şuraya bak ya. Şuraya bak chat. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Mazoki'yi o yüzden sağ kanatta değerlendiriyoruz. Tarık konusunda bayağı bir şu anda Twitch bana kızıyor. Hemen bakalım formuna Tarık'ın. Bunların hangisi ligin ilk maçıydı? Yeni Malatya Spor'muş. Şuradan itibaren bakıyoruz. Bok gibi oynamış. Sonra inanılmaz oynamış arkadaşlar Gaziantep maçında. 2 asist 2 golle. Sonra yine bok gibi oynamış ve sonra yine fena oynamamış. Tam bir Tarık performansı gerçekten. Şimdi Giresunspor maçına 11'imizi oluşturalım. Pukki'yi bir 11'e alalım bence. Bir görelim onu. Atakan'ı yedekten sokarız. Tarık yerine Gökhan Ayriç'i alalım yine. Onun dışında 11 böyle okey. Evet. Müziğimizi kapattık. Yayındaki ilk maçımıza hazırız. Pukki'nin ilk defa ilk 11 başlıyor Pukki. Çok heyecanlıyım. Geniş özeti aldık. Şimdi gol yiyerek başlıyoruz herhalde. Oyun sesi çok yüksek değil diye düşünüyorum. Evet, gol yiyerek başlıyoruz. Vallahi yiyorduk ha. Vallahi yiyorduk. Geldim chat. Aha, gol atmışız. İşte bu be. Teknik direktör nasıl olmalı? Böyle olmalı. Puki. Puki inanılmaz pas verdi Mazzocchi. Mazzocchi bombalamaya devam ediyor üst ligde de. Arkadaşlar Cagney'i bana kiralamadılar. Sonra da 1,5 milyon euro istediler bonservisine. Ben de vermedim 33 yaşındaki Cagney'e o parayı. Sonra ama şimdi Giresun'a gitmiş gibi bir yorum gördüm. Giresun mu kiralamış, satın almış?
Belki de finish'in daha iyi.
Pukki olmadı. Okey. Tempoyu düşürmek işe yaramadı. Çok iyi. Harikasınız. Gumni yap erkenini. Erken yapmadın. Çizgiye indin, bravo. Pukki. Pukki bir asist bir gol aldı bu maç. Bir tane net kaçırdı. Çok ekstra oldu ya. Çilek transferi oldu tam. Bir anda karşımıza çıktı. Saatler kala aldık yani. <gasps> Hristov yapma Hristov ya. Eyvah. Penaltı verildi. Arda kardeşler. Ha, Ercek kalecinin ismiydi.
Evet, yine korkutuyor bizi. Şimdi bu değişiklikler de iyice korkutacak ama Enis'i almanın vakti geldi. Enis gel bakalım. Enis'e özel rolümüz var. Yardımcı destek. Çok kanat hücumu buldular. Ama iki santrafor şimdi half space'lere kaçabilir. Bakalım. Haydi Gumina. At hocam onu. At hocam onu. Yes. Adem yap şovunu. Ah. Okosuna oynadık ama. <laughs> Stoperimiz Hristov. Fişi çekiyor. Adem hadi yap asistini. Okosun. Ah, o kadar da ayarladık. Olsun, gene de bulduk. Okosun bize bayağı bir duran top golü atacak belli oldu. Burada atamadı ama. Peki, güzel, iyi galibiyet. Bir an korkuttu bizi takım ama sonra yükselmeyi bildi. Tebrikler çocuklar. Gerçekten bu sene kariyerimiz rüya gibi gidiyor. Al işte. Hanginiz nazar değdirdi chat? O kadar duran top taktiği yaptık adama çifte fıtık oldu ya. Ya 32 yaşında ne ağırlık kaldırması Simon Okosun ya. Ne ağırlık kaldırması? Gücün 15 zaten. Bırak şimdi şovu. Hocam bench press yapıyorum derken çifte fıtık olursun işte böyle. 32 yaşındasın, biraz rahat ol ya. Danimarkalı adam fıtık olmaz abi. Danimarkalı adam depresyona girer, bir şey olur. Fıtık olur mu Danimarkalı adam ya? Bak bundan önce 2024'te 3 hafta gitmiş. 2022'de 3 hafta gitmiş. 2018'de 4 ay. 2016'da 2 ay. Anladım. 4 ay gitmesi kötüymüş tabii ama aradan tabii bayağı bir sene geçti. Disk kıkırdağına darbe falan diye bir şeyle 2 ay. <laughs> Çok çok eski o ya. Bir şey o kadar da sakatlık problemi falan yok ya reisim, bir şey olmaz. Evet, şimdi full rotasyon yapacağız. Kütahya Spor'u yedek kadromuzla bile yenebiliyor olmamız lazım. Evet, geniş özetten kritiği alalım. Şimdi Türkiye Kupası gerçekten de hedef bizim için. O yüzden elenmek istemiyorum. Full rotasyon yapmasak iyi olurdu ama Kütahya için bence yapabiliriz. Güzel güzel, çok güzelsiniz. Çok iyi. Of, süper verkaç. Gumina, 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 Antonino Lagumina. Kütahya'nın çeyiz olarak Osmanlı'ya verilmesinden başladı highlight demiş. <laughs> Eskiden olsa bu şakayla mod olurdun kardeşim. Tebrik ediyorum, çok güzel şaka. <laughs> <laughs> Tayksos tebrikler, çok güzel şaka. Onlara hiç bakmadım Astralizer ya. Kaan Işık Kaan Lagumina bu kez tamamlıyor. Lagumina'ya fazla geldi bu takım. Beklediğimiz gibi rahat bir galibiyet aldık chat. Zaten yenmemiz gerekiyordu Kütahya'yı yedek kadromuzla da. Bravo çocuklar. Sizden de beklenen buydu ama ileriki turlarda çok rotasyon yapmayabiliriz. Karacabey Belediyespor'la ikincilik ekibiyle eşleştik. Güzel kura. Gene yedek çıkabiliriz. Şimdi ama önemli maç var. Fenerbahçe ile oynayacağız. Ligdeki duruma bakalım. Fenerbahçe iyi başlamamış sezona. Kim çalıştırıyor Fenerbahçe'yi? Nobre mi? Haydi. Olaya bak ya. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın vardı ve bizim gerçekliğimizde Beşiktaş yardırıp gidiyor bayağı iyi durumda. En çok o şampiyon oldu. Pedro Martins de Galatasaray'daydı. Fatih Terim bırakıp futbol direktörü olmuştu. Fenerbahçe, Nobre'nin çalıştırdığı Fenerbahçe ilginç. Başkan mı acaba Ali Koç ve Burak Elmas hala? Yok. Galatasaray'ın başkanı değişmiş chat. Beşiktaş'ın başkanına bakalım. O da değişmiş. Fenerbahçe de değişmiştir o zaman. Aa, Ali Koç var hala. <laughs> Ay be. Ali Koç herkesi geçmiş. Vallahi enteresan şeyler olmuş. Beşiktaş ve Galatasaray iyi gidiyor. Fenerbahçe iyi gitmiyor. Evet. Kadromuzu ayarlayalım şimdi. Igor Vekic kalede. Sağ bekte Gumni. Stoper'de Petko Hristov ve Yusuf Bozkurt. Sol bekte Reis Devin. Defansif orta sahada Atakan Çankaya. İki yönlü de Kapezzi. Sağ kanatta Mazokki. Sol kanatta Berkay Özcan ve santraforda Timu Pukki. Tamam, okey. Böyle bir 11 ile çıkıyoruz. İtibarımızı yükseltebilecek bir maç. Başarabilirsiniz, çocukları da çakalım. Haydi çocuklar. Evet, endişe verici bir highlight'la başladı. İşte ona dikkat edeceğiz. Arka direkt Tette çok tehlikeli. Larin gibi etki yapar dedim ve şimdi öyle gol geliyor galiba. Evet. Uf. Bunun için ne yapabilirim? Savunmayı genişletebilirim. Tarık! Ay, girdi sandım. Vekic. Ne yaptım Vekic? Yok, yok, yok. Ay Yusuf, ne yaptınız? Ne yaptınız? Topla da daha çok onlar oynuyor. Bozamadık orta sahayı. Orta sahada üstünler. Bir de arkaya çok kaçırdılar Ceng'i. Bamba'yı. Uf, bu sefer de Tette. Ya geriye çeksem şunları bir kaldıralım. Şöyle yapalım. Bakalım topa daha fazla sahip olabiliyor muyuz? Bravo. Geçişi beceremiyoruz.
Yok. Yok artık ya. Oha. Bravo. Çok iyi. Mazoki. Penaltı. Penaltı. Kim benim penaltıcım kim? Ayarlamadık onu. Soğukkanlılık Puki. Puki bizim penaltıcımız. Penaltı gelmeyebilir tabii. Var var. Yes. Çok beleşe oldu. Ama olsun. Haydi Puki. Haydi at bunu. Puki. 2-1 yaptık. Ama oyun kötü hala. Bakalım dar oynayınca 3-5-2 sonuç verecek mi? Hadi Devin yap şovunu. Ah be. Berke kurtardı. Ah Okosun yok. Ah. Kapezi Hristova. Allah nasıl girmedi? Bir daha bir daha. Atakan. Gol. Gol lan be. 2-2. Dikkat. Dikkat. Kontraya dikkat. Vallahi ben de panik oldum ya. Benim yanımda da gergin, tedirgin yazıyor şu an. Bu highlight hiç hoş değil. Ya da hoş mu? Bizim highlight'ımızmış. Puki'den Gumina'ya yaz bunu. Yapma Gumina. Yapma Gumina. Beni maç sonu programlarında, efendime söyleyeyim Nat Spor'da Nihat Kahveci ya da işte voleyde Serdar Ali Çelikler falan beni över. Derler ki vay be helal olsun hocaya. Galibiyeti istedi, aldı. Olmadı, yenildi ama aldı. Böyle genç hocalara ihtiyacımız var falan. Ya bir dakika ya. Offside. Offside o baribas. Hocam VAR'a git. Hocam VAR'a git. Allah kahretsin. Neyse iyi ki almışız Enis'i. Olsun çocuklar, gurur duyuyorum sizle ya. Gurur duyuyorum. Fenerbahçe daha fazla gol pozisyonuna girdi. Hak etti ama biz de öyle kolay lokma olmadığımızı gösterdik. Beraberliği alsaydık birazcık daha yatabilirdim. 2-2'yi yaptıktan sonra. Evet. Samsunspor'la oynayacağız. Evet. Kritiği alalım bu maçta. Hadi bakalım bunu alalım. Yenebileceğimiz bir rakip. Samsunspor da yeni yükseldi sanırım. Bizle beraber. Geçen sene oynamıştık Samsun'a karşı. Playoff'tan yükselmişler. Puki. Aa, neler kaçırıyor Puki ya. Ay, gol. VAR'a gidiyor muyuz? Gitmiyoruz. Atakan gene yazdı. Hristov Atakan ikilisi. Ha, VAR'a gidiyoruz peki. Gol geçerli. İşe bak ya. Ulan Reis. Allah aşkına Reis ya. Ne yaptın baba ya?
Tam da kessem mi falan diyordum ha. Aha yedik de. Evet. Neyse beraberlik de iyidir. 10 kişi kaldığımız bu maçta hiçbir şey üretemedik ama gol yemedik en azından. Evet, durumlar ne? Hala buralarda güzel yerlerdeyiz. Hiç sıkıntı değil. Bizden beklenti küme düşmemek için savaşmaktı. Biz yardırıyoruz. Sezon öncesi bakışımız nerede? 13. sırada. Oo, bayağı kadro kalitemizden bayağı üstte oynuyoruz bu arada. Oralara düşsek de önemli değil. Türkiye Kupası'nı birazcık daha hedefleyebiliriz. Geçen sene olduğu gibi. Tabii o kadar şanslı olacak mıyız bilmiyorum. Fikstüre bakalım, nerede döneriz? Türkiye Kupası maçında dönebiliriz. Veya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Perşembe günkü Futbolist yayınımız olacak yine Football Manager'da. YouTube'a da söylüyorum. Eğer daha önce girdiyse bu bölüm, canlı yakalamak istersen Perşembe günü gecesi 11 gibi Futbolist'te Twitch'te yayında olacağız. Canlıya da beklerim. YouTube like'ını, yorumunu esirgeme. Özellikle oturan Boğaç'tan izliyorsan lütfen esirgeme. Öpüyorum. Görüşürüz.